Herkese merhaba. Hukuk hepimizi ilgilendiriyor ama çoğu zaman karmaşık ve zor anlaşılır görünüyor, değil mi? İşte tam da bu yüzden buradayız. Bi Hukukumuz Var kanalında hukuku sade, anlaşılır ve eğlenceli bir şekilde konuşuyoruz. Kanalımızda ilk olarak aile hukukunu konuşacağımız bir seriyle başlıyoruz. İlk videomuzda boşanma davalarına değineceğiz. Sonrasında ise velayet, nafaka ve mal paylaşımını ayrı videolarda kolay, anlaşılır bir dille anlatacağız. Takip eden videolarda ise sizlerin günlük hayatta karşılaştığı veya karşılaşabileceği hukuksal süreçlerde yarar sağlayacak konularda yer alacaktır. Her videoda konuları sade ve anlaşılır örneklerle açıklayarak herkesin rahatça takip edebileceği bilgiler sunmayı amaçlıyoruz. Yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Yorumlarınızla, sorularınızla ve önerilerinizle bu yolculukta bize eşlik edebilirsiniz. Hadi o zaman ilk videomuz ile başlayalım. Boşanma sürecinde en hassas konulardan biri çocuğun velayetidir. Velayet hakkı, çocuğun bakımı, eğitimi ve yetiştirilmesi ile ilgili yetkileri kapsar. Mahkeme, çocuğun üstün yararını dikkate alarak velayet konusunda karar verir. Velayetin düzenlenmesinde dikkate alınacak hususlar, evlilik devam ederken kural olarak anne ve baba tarafından birlikte kullanılan velayetin boşanma sonrasında düzenlenmesi hususunda hakim çok geniş bir takdir yetkisine sahiptir. Velayetin düzenlenmesine ilişkin karar verilirken öncelikli olan ve hakimi bağlayan tek husus çocuğun üstün yararıdır. Bu noktada anne ve babanın anlaşmış olması da velayetin düzenlenmesine etkili olmayıp ancak çocuğun üstün yararına uygun görülürse anlaşmaya göre karar verilebilmektedir. Hakimler tarafından çocuğun üstün yararı değerlendirilirken çocuk ile anne ve babaya ilişkin bir takım ilkeler göz önünde bulundurulmaktadır. Velayetin düzenlenmesindeki amaç çocuğun yararını korumak ve geleceğini güvence altına almak olduğundan bu kapsamda çocuğun yaşı, cinsiyeti, eğitim durumu, sağlık durumu, çocuğun görüşü, ortamı, güvenliği gibi hususlar önem taşımaktadır. Ancak velayetin düzenlenmesinde en önemli ölçü çocuğun yaşı olup gelişim psikolojisi verileri ışığında yaş gruplarına göre anne bakım ve şefkatine muhtaç olma kavramı üzerinde durulmaktadır. Bu kapsamda ortak velayet yönünde karar verilememesi halinde yerleşik Yargıtay uygulamasına değinecek olursak meydana gelebilecek bir tehlikenin varlığı kanıtlanmadıkça sıfır ila üç yaş arasındaki çocukların velayeti mutlak olarak anneye verilmelidir. Bu yaş grubundaki çocukların anne ilgi ve şefkatine ihtiyacı bulunduğundan çocuğun güvenliğini tehdit eder şekilde olmadığı sürece annenin yaşantısının da hiçbir önemi yoktur. Zira bu yaş grubundaki çocukların annenin yaşantısına idrak edebilecek çağda olmadığı kabul edilmektedir. üç ila altı yaş grubundaki çocukların ise annelerine olan ihtiyacı sıfır ila üç yaş grubuna göre daha az olmakla birlikte yine de annenin yakınlığına gereksinimleri olduğundan anne yanında kalmasının çocuğun gelişimini olumsuz etkileyeceğine dair ciddi ve inandırıcı bir delil bulunmadığı sürece velayet anneye bırakılmaktadır. altı ila on iki yaş grubundaki çocuklar bakımından anne bakım ve şefkatine muhtaç olmaktan söz edilemeyeceğinden anne ve babanın imkanları ve çocuğun sorumluluğunu alabilecek durumda olmaları gibi koşullar ön plana çıkmaktadır. on iki yaşından büyük çocuklarda ise anne ve babaya ilişkin koşulların yanı sıra çocuğun eylemli olarak kimin yanında kaldığı hususu önem arz etmekte. Ayrıca bu yaş grubundaki çocuklar genellikle idrak gücüne sahip olduğundan çocuğun kendisi de dinlenerek karar verilmektedir. Velayet konusunda karar verilirken çocuğa ilişkin koşulların yanı sıra anne babanın özellikleri de önem teşkil etmektedir. Bu nedenle aile mahkemesi hakimi anne babanın çocuğu ihmal etmesi, çocuğu kaçırması, çocuğa şiddet uygulaması, çocuğun sağlığı, davranışları, ekonomik durumu, mesleği ve yaşı gibi bir takım hususları göz önünde bulundurmak zorundadır. Çocuğun menfaati gerektiriyorsa hakim çocuğu vesayet altına da koyabilir. Ancak bunun için hem anne hem de baba yönünden velayetin kaldırılması sebeplerinden birinin bulunması gerekir. Boşanma davasında çocuğun velayeti. Çocuğun velayeti boşanma davasında eşler arasındaki en önemli çekişme konusudur. Medeni kanuna göre mahkeme çocuğun velayetinin hangi tarafta kalacağını belirlerken çocuğun gelişimini ve yararını dikkate almalıdır. Hatta çocuk ile anne ve baba çıkarının çelişmesi halinde çocuğun yararına üstünlük tanınması zorunludur. Çocuğun yararı ise çocuğun bedensel, fikirsel ve ahlaki bakımdan en iyi şekilde gelişebilmesi ve böyle bir gelişmenin gerçekleştirilmesi için çocuğa sosyal, ekonomik ve kültürel koşulların sağlanmış olmasıdır. Hangi eş bu koşulları sağlayabiliyorsa çocuğun velayeti o eşe verilir. Boşanma davası yargılamasında çocuğun velayetinin hangi eşte kalacağına karar vermeden önce idrak yaşına gelmiş çocukların mahkemece bizzat dinlenmesi gerekir. Çocuklarda idrak yaşı sekiz yaş ve üstü olarak kabul görmektedir. Çocuğun eğitim, kültür, yaşam olanakları bakımından nerede yaşamak istediği konusunda bilgilendirilerek velayet hakkındaki tercihinin tekrardan hakim tarafından çocuğun kendisine sorulması gerekir. Ayrıca mahkeme, psikolog, pedagog ve sosyal çalışmacı niteliğindeki uzman ya da uzmanlardan ortak çocuğun anne ve baba yanındaki barınma ve yaşama koşullarını da değerlendirir. Mahkeme sosyal inceleme raporu almalı, tüm delilleriyle birlikte değerlendirerek çocuğun yararını tespit etmelidir. Velayet kamu düzenine ilişkin olduğundan hakim tarafların sunduğu delillerle bağlı değildir. Resen delil araştırması yaparak çocuğun velayetinin hangi eşte kalması gerektiğine karar verir. Velayet konusunda çocuğun görüşüne başvurulması. Boşanma davasında veya velayetin değiştirilmesi davasında velayet düzenlenirken çocuğun velayetinin hangi tarafa verilmesini istediği konusunda yeterli idrak gücüne sahip ise kendisinin dinlenmesi gerekmektedir. Zira Çocuk Hakları Sözleşmesi ile çocuk haklarının kullanılmasına ilişkin Avrupa Sözleşmesi görüşlerini oluşturma olgunluğuna erişmiş çocukların kendilerini ilgilendiren davalarda görüşlerine başvurulmasını öngörmektedir. Velayet davası nedir?
Reşit olmayan çocuk üzerinde velayet hakkı anne ve babaya ait. Yasal sebep olmadıkça velayet anne ve babadan alınamaz. Hakim vasi atanmasına gerek görmedikçe kısıtlanan ergin çocuklar da anne ve babanın velayeti altında kalırlar. Velayet davası çocuğun velayeti kendisinde olmayan eşin diğer eşe karşı açtığı bir aile hukuku davası türüdür. Velayet davası aile mahkemesinde açılır. Evlilikte velayet nasıl kullanılır? Evlilik devam ettiği sürece anne ve baba velayeti birlikte kullanırlar. Ortak hayata son verilmiş veya ayrılık hali gerçekleşmişse hakim velayeti eşlerden birine verebilir. Velayet anne ve babadan birinin ölümü halinde sağ kalana, boşanmada ise çocuğu kendisine bırakılan tarafa aittir. Anne babanın evli olmaması halinde velayet nasıl kullanılır? Anne ve baba evli değilse velayet anneye aittir. Anne küçük, kısıtlı veya ölmüş ya da velayet kendisinden alınmışsa hakim çocuğun menfaatine göre vasi atar veya velayeti babaya verir. Üvey çocukların velayetin durumu. Eşler ergin olmayan üvey çocuklarına da özen ve ilgi göstermekle yükümlüdürler. Kendi çocuğu üzerinde velayeti kullanan eşe diğer eş uygun bir şekilde yardımcı olur. Durum ve koşullar zorunlu kıldığı ölçüde çocuğun ihtiyaçları için onu temsil eder. Velayetin kapsamı nedir? Anne ve baba çocuğun bakım ve eğitimi konusunda onun menfaatini göz önünde tutarak gerekli kararları alır ve uygularlar. Çocuk anne ve babasının sözünü dinlemekle yükümlüdür. Anne ve baba olgunluğu ölçüsünde çocuğa hayatın düzenleme olanağı tanırlar. Önemli konularda olabildiğince onun düşüncesini göz önünde tutarlar. Çocuk anne ve babasının rızası dışında evi terk edemez ve yasal sebep olmaksızın onlardan alınamaz. Çocuğun adını anne ve babası koyar. Velayet altındaki çocuğun eğitimi. Anne ve baba çocuğu olanaklarına göre eğitirler ve onun bedensel, zihinsel, ruhsal, ahlaki ve toplumsal gelişimini sağlar ve korurlar. Anne ve baba çocuğa özellikle bedensel ve zihinsel özürlü olanlara yetenek ve eğilimlerine uygun düşecek ölçüde genel ve mesleki bir eğitim sağlarlar. Çocuğun dini eğitimini belirleme hakkı anne ve babaya aittir. Anne ve babanın bu konudaki haklarını sınırlayacak her türlü sözleşme geçersizdir. Ergin dinini seçmekte özgürdür. Velayet altındaki çocuğun temsil edilmesi. Anne ve baba velayetleri çerçevesinde üçüncü kişilere karşı çocuklarının yasal temsilcisidirler. İyi niyetli üçüncü kişiler eşlerden her birinin diğerinin rızasıyla işlem yaptığını varsayabilirler. Vesayet makamlarının iznine bağlı hususlar dışında kısıtlıların temsiline ilişkin hükümler velayetteki temsilde de uygulanır. Velayet altındaki çocuğun fiil ehliyeti. Velayet altındaki çocuğun fiil ehliyeti vesayet altındaki kişinin ehliyeti gibidir. Çocuk borçlarından anne ve babanın çocuk malları üzerindeki haklarına bakılmaksızın kendi mal varlığı ile Sorumludur. Velayet altındaki çocuğun aileyi temsil etmesi. Velayet altındaki çocuk ayırt etme gücüne sahip ise anne ve babanın rızasıyla aile adına hukuki işlemler yapabilir. Bu işlemlerden dolayı anne ve baba borç altına girer. Çocuk ile anne ve baba arasındaki hukuki işlemlerin bağlayıcılığı. Çocuk ile anne veya baba arasında ya da anne ve babanın menfaatine olarak çocuk ile üçüncü kişi arasında yapılacak bir hukuki işlemle çocuğun borç altına girebilmesi bir kayyımın katılmasına ve hakimin onayına bağlıdır. Velayet altındaki çocuğun korunması için önlemler. Çocuğun menfaati ve gelişmesi tehlikeye düştüğü takdirde anne ve baba duruma çare bulamaz veya buna güçleri yetmezse hakim çocuğun korunması için uygun önlemleri alır. Çocukların kurumlara yerleştirilmesi, çocuğun bedensel ve zihinsel gelişmesi tehlikede bulunur veya çocuk manen terk edilmiş halde kalırsa hakim çocuğu anne ve babadan alarak bir aile yanına veya bir kuruma yerleştirebilir. Çocuğun aile içinde kalması ailenin huzurunu onlardan katlanmaları beklenemeyecek derecede bozuyorsa ve durumun gereklerine göre başka çarede kalmamışsa anne ve baba veya çocuğun istemi üzerine hakim aynı önlemleri alabilir. Anne ve baba ile çocuğun ödeme gücü yoksa bu önlemlerin gerektirdiği giderler devletçe karşılanır. Nafakaya ilişkin hükümler saklıdır. Velayetin değiştirilmesi. Velayetin değiştirilmesi davası, velayet hakkının anne veya babaya verilmesinden sonra velayet kendisine verilen tarafın durumunun değişmesi ve sonradan ortaya çıkan çeşitli nedenlerden ötürü velayeti alan anne ya da babanın velayet hakkını gereği gibi kullanmaması ile çocuğun menfaatinin gerektirdiği durumlarda açılan bir davadır. Velayetin değiştirilmesi için bir olayın olması ve bu durumun velayet görevini aksatmış olması gerekir. Bu durum velayetin değiştirilmesini velayetin kaldırılmasından ayırır. Çünkü velayetin kaldırılmasında velayet görevinin ağır bir şekilde kötüye kullanılması veya aşırı bir şekilde ihmal edilmiş olması aranır. Velayetin değiştirilmesine ilişkin şartlar Türk Medeni Kanunu'nda düzenlenmiştir. Türk Medeni Kanunu'nda durumun değişmesi başlıklı ilgili maddede anne veya babanın başkasıyla evlenmesi, başka bir yere gitmesi veya ölmesi gibi yeni olguların zorunlu kılması halinde hakim resen veya anne ve babadan birinin istemi üzerine gerekli önlemleri alır hükmünde yer verilmiştir. Söz konusu madde velayetin değiştirilmesi sebeplerini hüküm altına almıştır. Buna göre çocukla kişisel ilişki kurulmasının engellenmesi, çocuğun fiilen velayet hakkı olmayan annede ya da babada bırakılması veyahut çocuğun üçüncü kişinin yanında bırakılması, çocuğun menfaatinin gerektirdiği nedenler, örneğin çocuğun sağlık, eğitim, ahlak, güvenlik gibi konularda velayeti kendisinde bulunan annenin ya da babanın yeniden evlenmesi, velayet hakkı kendisine verilen tarafın bir başka yere gitmesi, ölüm veya velayet görevinin kullanılmamasının engellenmesi, velayetin değiştirilmesi sebepleri olarak sayılabilir. Velayetin sebeplerinin gerçekleşmesi durumunda Değişmesinin bir takım sonuçları da ortaya çıkmaktadır. Velayetin değiştirilmesi ile birlikte velayeti kendisinde bulunmayan anne veya babanın çocukla kişisel ilişki kurulmasını isteme hakkı bulunmakta olup mahkemece de bu ilişkinin kurulması gerek. Yine tarafın çocuğun bakım ve eğitim giderlerine gücü oranında katılmak zorunda olduğu da unutulmamalıdır. Burada bahsi geçen katılma durumu iştirak nafakası olarak karşımıza çıkar. Bu nafaka velayetin değiştirilmesine yönelik yerel mahkeme kararının kesinleşme tarihinden itibaren hükmedilmesi gereken bir nafakadır. Velayetin kaldırılması şartları. Çocuğun korunmasına ilişkin diğer önlemlerden sonuç alınamaz ya da bu önlemlerin yetersiz olacağı önceden anlaşılırsa hakim velayetin kaldırılmasına karar verebilir. Anne ve babanın deneyimsizliği, hastalığı, başka bir yerde bulunması veya benzeri sebeplerden biriyle velayet görevini gereği gibi yerine getirememesi durumlarda hakim velayetin kaldırılmasına karar verebilir. Anne ve babanın çocuğa yeterli ilgi göstermemesi veya ona karşı yükümlülüklerini yerine getirmemesi durumunda ve hakim velayetin kaldırılmasını kararı verebilir. Velayet anne ve babanın her ikisinden kaldırılırsa çocuğa bir vasi atanır. Kararda aksi belirtilmedikçe velayetin kaldırılması mevcut ve doğacak bütün çocukları kapsar. Mahkeme bir çocuk ile ilgili velayet hakkının kaldırılmasına karar verirken velayetin kaldırılması gerekmeyen diğer çocuklar hakkında da velayetin kaldırılmasına yer olmadığına karar vermelidir. Aksi takdirde diğer çocuklar açısından da velayet kaldırılmış olur. Anlaşmalı boşanma davasından sonra velayet davası açılabilir mi? Anlaşmalı boşanma davalarında taraflar malların nasıl tasfiye edileceği, nafaka ve velayet ile ilgili konularda anlaşırlar. Ancak daha önceden velayet konusunda bir anlaşmaya varılmış olsa da tarafların fikirleri ya da mevcut şartlar sonradan değişebilir. Bu durumda anlaşmalı boşanma davasından sonra velayet davası açılmasının önünde hiçbir engel yoktur. Anne veya babanın yeniden evlenmesi halinde velayetin kaldırılması. Velayete sahip anne veya babanın yeniden evlenmesi velayetin kaldırılmasını gerektirmez. Ancak çocuğun menfaati gerektirdiğinde velayet sahibi değiştirilebileceği gibi durum ve koşullara göre velayet kaldırılarak çocuğa vasi de atanabilir. Velayetin kaldırılması halinde anne ve babanın yükümlülükleri. Velayetin kaldırılması halinde anne ve babanın çocuklarının bakım ve eğitim giderlerini karşılama yükümlülükleri devam eder. Anne ve baba ile çocuğun ödeme gücü yoksa bu giderler devletçe karşılanır. Nafakaya ilişkin hükümler saklıdır. Durumun değişmesi halinde velayet durumu. Durumun değişmesi halinde çocuğun korunmasına ilişkin önlemlerin yeni koşullara uydurulması gerekir. Velayetin kaldırılmasını gerektiren sebep ortadan kalkmışsa hakim resen ya da anne veya babanın istemi üzerine velayeti geri verir. Bugün boşanma davasında Velayet ve velayet davaları ile ilgili önemli konuları ele aldık. Unutmayın, bu videoda paylaştığımız bilgiler genel bilgilendirmedir ve hukuki bir tavsiye niteliğindedir. Her hukuki durum kendine özgü ayrıntılar barındırır ve yanlış bir adım ciddi sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle herhangi bir hukuki işlem yapmadan önce mutlaka alanında uzman bir avukata başvurmanız gerekmektedir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi velayet hukuku ile ilgili konuları ele almamızı isterseniz bu videonun altında buluşalım.